Size bir haber vereyim. Ördeklerimin yavrularını...
Kümesistan.
Kümesistan kanalımızdan hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bizi takip edebilirsiniz.
Evet sevgili Kümesistan dostları, yepyeni bir Kümesistan videosuyla daha karşınızdayız. Evet, hindilerimiz maşallah büyüdü. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir şekilde yayılıyorlar. Evet arkadaşlar, hindilerimiz 3 ayını doldurdular bazıları. Bazıları 2,5 aylık, bazıları 2 aylık, bazıları 1 aylık. Ama uyumlu bir sürü. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi baba hindimiz kabarıyor. Bu arada hindilerin dişileri de yumurtluyor. Hem yavruları gidiyorlar hem yumurtluyorlar arkadaşlar. Hindilerimiz günün belli saatleri içerisinde yoncaları yemek için yayılıyorlar. Sonra duruma göre hava sıcak olduğu zaman içeri giriyorlar. İçeride yem atıştırıyorlar biraz. Biraz dinleniyorlar. Sonra tekrar yayılıyorlar. Yani bu gün içerisinde 5-6 sefer bu şekilde hindilerimiz böyle arkadaşlar. Tavuklara da hastalık ve bitlerden korunması için böyle ağ sistemi yaptık arkadaşlar. Şükürler olsun bit sorununu çözdük. Tek tük bit oluyordu ama beçler hallediyordu yani tavukların üzerindeki bitleri. Yeri geliyordu tavukların tüylerine kadar yiyordu bit gördüğü tavukların. Bu kümeste fazla bit vakasına rastlamadım.
Yani bunda beçler bayağı bir etkili oldu. Ağ sistemi yaptıktan sonra şükürler olsun hastalığa da rastlamadım arkadaşlar. Ağ sisteminden sonra hastalıkta minimum diyeceğim seviyeye, hatta yok gibi bir duruma geldi arkadaşlar. Diğer kümeslere geçelim. Evet arkadaşlar, bu kümeslerimizde geçen haftalara kadar bit vardı. Bu kümeste özellikle civciv kümesinin bu kısmında çok bit vardı. Bu bitleri temizledim. Ama 3-4 gün sürekli ilaçladım. Değilse geçmedi arkadaşlar bitler. Şükür çözdük. Hayvanlarımız gayet sağlıklı. Ross 308 cinsi etlik tavuklarımız gördüğünüz gibi hepsi yürüyebiliyor. Bu etliklerde yürüme problemi oluyor arkadaşlar. Belli bir günden sonra, 20 günden sonra oturup kalkmıyor diyorlar. O da arkadaşlar E vitamini, selenyum vermediğiniz zaman bu hayvanların bacakları gelişmez. Bacakları gelişmediği için kilo alırlar ve bu bacakları bu kiloyu taşıyamadığı için oturup yere çöküp kalırlar arkadaşlar. Yani bir 10 liralık selenyum aldığınız zaman bu hayvanlara bir şey olmaz arkadaşlar. Yani işin hepsi 10 lirada bitiyor. 10 lirayı harcayabilen hobicilerimiz hayvanları ayakta gezer arkadaşlar. Ama 10 liraya harcayamayıp da işte ben doğal yöntemle bunu nasıl yapacağım, bunu nasıl becereceğim diye uğraşırsanız arkadaşlar olmuyor. Yani biz ne yaparsak yapalım olmuyor. İlle E vitamini, selenyum vereceğiz arkadaşlar bu hayvanlara. Bütün civcivlere verilmesi lazım. Değilse bacakları ince kalır arkadaşlar. Birisi horozumuz. Evet. Tabi arada biresselerimiz de var. Hemen bir tane biresse benim şeylere girdi. Evet, şu gördüğünüz bu kaçan ufaklık biresse. Şu ufaklık biresse arkadaşlar. Yanındaki de biresse şu.
Evet arkadaşlar. Bu sene ilk gurk tavuğumuzdan doğan çıkan civcivler büyüdüler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunlar da bu sezonun ilk civcivlerim arkadaşlar. Artık hemen hemen yumurtlayacak duruma geldiler. Evet sevgili kümesistan dostları, diğer kümesimizdeyiz. Tavuklarımız gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu horozumuzda bir ufak rahatsızlık var. Koriza rahatsızlığı var. Arkadaşlar, kendisine ilaç tedavisi uyguluyorum. İlaç tedavisine yanıt verdi. Şu an gayet güzel yemini yiyor ve eski sağlığına yavaş yavaş kavuşuyor arkadaşlar. Gelelim içeriye. İçeride bir sürprizimiz var. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yumurtalar burada. <laughs> Gurk tavuğumuz maşallah. Yumurtaları altında arkadaşlar. Maşallah güzel bir tavuğumuz. Buradan da hemen çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yem olarak mısır, arpa, buğday, hafif mısır, çok az da yani %5 kadar da yumurta yemi veriyorum arkadaşlar. Evet, böyle burada bunların yayılma alanı var. Evet, buradan da ördeklerimizin kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, ördeklerimiz birkaç tanesi gurk yatma ve yatmama arasında geziniyorlar arkadaşlar.
Ve size bir haber vereyim. Ördeklerimin yavrularının çıkım günü kargalar toplamış arkadaşlar yavruları. Burada açıkta yattıkları için sanırım bu yavruların çıkım günü, yani bugünlerde yavrular çıkabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ördeklerimizin çamur banyosu, çamur havuzu. Mutlaka çamurlu su bırakın arkadaşlar. Neyse, ördekler yediklerinden bir şey anlamazlar. Normal havuzları da olacak. Bu günlük değişiyor arkadaşlar. 2 günden fazla burada su durmuyor. Kurbağalar bile var. Burası da bahçemiz arkadaşlar. Kendi sebze bahçemiz. Burası da böyle arkadaşlar. Çiçeklerimiz. Kabaklarımız. Evet, yaz mevsimi güzel. Her taraf yeşillik arkadaşlar. Neyse. Şimdi de süs hayvanlarımızın bulunduğu yere geçelim. Evet sevgili kümesistan dostları. Zibritlerimizin yanındayız. Burada deşinmişler. Bunlara bir yer yapmıştım deşinmeleri için. Gördüğünüz gibi zibritlerimiz burada bayağı bir deşinmişler. Böyle maşallah diyoruz arkadaşlar. Zibritlerimiz de burada. 2-3 tane Silver zibrit feriğine ihtiyacım var. Bunlara eş lazım. Evet, esas sürpriz burada. Evet arkadaşlar, Wyandottlarımız. Tam güneş vuruyor. Çok pis bir açı. Ama Wyandottlarımız da burada arkadaşlar. Gayet güzeller, sağlıklılar maşallah. Arkadaşlar.
Bu gördüğünüz horoz arkadaşlar. Nereden biliyorsunuz derseniz ibikleri var. Şu da horoz arkadaşlar. Şu ikisi horoz. Evet, hemen size bir tane de dişi göstereyim. Arkadaşlar şu arkadan giden ve önündeki iki tane, bunlar dişi arkadaşlar. Çünkü ibikleri yok. Çok kısa olsa bile. Şu da horoz gibi bir durum var. Bu horoz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mutlu kalın. Hayvan sevgisiyle kalın. Hoşça kalın. Evet sevgili Kümesistan dostlarımız, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza hala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konular hakkında videoma yorum atarak sorularınızı bana iletebilirsiniz. Mutlu kalın, hayvan sevgisiyle kalın, hoşça kalın.
Kümesistan.